Gökdelenlerin tepesinde çalışanlar kimler? Madenlerin derinliklerinde. Bununla birlikte en fazla değer üretip sağlık kuruluşlarına en az başvuran, geç emekli olup erkenden ölen, hapishaneleri dolduran, eğitim hayatını yarıda bırakmak zorunda kalan, intihar oranının en yüksek olduğu, savaşlarda, trafik kazalarında en çok ölen kim? Bununla birlikte suçlanan, aşağılanan, kötücül görünen kim? Kimden bahsediyorum? Suriyelilerden mi? Afgan mültecilerden, kaçak göçmenlerden mi bahsediyorum? Hayır. Erkeklerden bahsediyorum, sizden bahsediyorum. Tarihin hiçbir döneminde erkeklik bu kadar kötücül görülmedi. Erkekler bu kadar suçlanmadı. Ne bu? Erkeklerle ve erkeklikle alıp veremedikleri. Ne mi? Erkekler bir baba olarak, eş olarak aileyi korumaya çalışan, dış etkilere karşı onu muhafaza etmeye çalışan son muhafız da ondan. Ne yazık ki kadınlar feminizme ve kapitalizme yenik düştüler. Ama erkek hala direniyor, hala mücadele ediyor. Kalan son kale babalık, aile, onu düşürmeye çalışıyorlar. Babalık üzerinden yürüyemiyorlar, erkeklik üzerinden yürüyorlar. Erkeklik öldü mü? Henüz değil ama can çekişiyor. Ona sahip çıkmamız lazım. Erkekler zavallı. Hele de kırkı elliyi aştı mı hepsi maskara. Bütün o çabalar, bütün o emekler hiç görülmüyor. Meslek hayatında koca koca komutanların, askerlerin, bürokratların, siyasilerin, iş adamlarının yaşlandıkça kadınların, çocukların nasıl da maskarası olduğunu, nasıl da suçlandıklarını, nasıl da aşağılandıklarını gördükçe içim parçalanmıştır hep. Kadın anlatıyor. Sen bana zamanında şunu yaptın, şunu söyledin, şunu yapmadın, şurada beni savunmadın. Erkek bakıyor, hatırlamıyor. Çetelesini tutmamış, hesabını yapmamış. O uğraşmış, çalışmış, çabalamış, var etmeye çalışmış. Bir şey diyor. Boynunu büküyor, sineye çekiyor. Ve bu dünyadan ortalama altı yıl önce göçüp gidiyor. Zavallı erkekler. Erkeklere sahip çıkacağız. Kendimize sahip çıkacağız. Derdini anlatamayan erkekler. Sorunlarını soramayan erkekler. Sorunlarını paylaşamayan yine erkekler. Sosyal medyaya şöyle bir bakın. Hep kadınlar. Onlar konuşuyor. Hep onlar soruyor. Hep onlar anlatıyor. Atölyelere, workshoplara, toplu çalışmalara bakıyoruz. Kadınlar. Terapilere bakıyoruz. Yine kadınlar. Nerede erkekler? Erkeklerin derdi yok mu? Çok daha fazla. Ama erkek ne yapıyor? Kan kusuyor. Kızılcık şerbeti işte. Erkeklerin problemlerini konuşabileceği, sorularına cevap arayabileceği, sorunlarına çözüm üretebileceği bir platform oluşturdum YouTube'da. Kanalıma abone olun. Dertlerinizi paylaşın. Dermanı beraberce bulalım. Sahip olduğum yirmi beş yıllık mesleki tecrübemi, elli yıllık yaşam Tecrübemi sizlerle paylaşacağım. Sorunlarınızı çözebilmek, yaşam kalitenizi yükseltebilmek için. Sonunuz günün sonunda maskara olmak olmamalı. O nankörlüğü yaşamamalısınız. O duruma düşmemelisiniz. Cinsel hayatı en sorunlu olan kim? Yine erkekler. Erken boşalan, ereksiyon problemleri yaşayan erkekler. Bakın Viagra'lar, Cialis'ler havada uçuşuyor. İlaç firmaları yeni yeni ilaçlar üretmeye çalışıyor. Niye? Çünkü bu işin mağduru. Bütün sorunlarımızı konuşacağız. Cinsellikten tutun ailevi, mesleki, sosyal hayata dair bütün problemlerimizi konuşup çözümler üreteceğimiz platformumuz YouTube'da hayata geçirildi. Yapacağınız katıl tuşuyla katılmak, canlı yayınlar yapacağız. Size özel içerikler paylaşacağız. Sorularınızı soracak, sorunlarınızı beraberce ele alıp çözümleyeceğiz inşallah. Hepinizi bekliyorum. Kalın sağlıcakla.